Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde rasyonel sayılar konu tarama testimizi çözeceğiz. Olabildiğince farklı soru tipleriyle hızlıca konumuza bir genel tekrar yapmaya çalışacağız. Rasyonel sayıları tanır ve rasyonel sayıları sayı doğrusuna gösterir kazanımımız doğrultusunda sorular olacak. İlk sorumuzla başlıyorum. Daha önce de hatırlattığım gibi önce videoyu durduruyorsunuz, siz çözüyorsunuz. Sonra çözümü izliyorsunuz. Tam sayılar kısmında eksiklerimizi kapatmak için de tam sayılarda işlemler konusuyla ilgili konu tarama testlerimizi çözebilirsiniz. Konu anlatımlarımızdan faydalanabilirsiniz. Evet, ilk sorumuzda hızlıca başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayı olduğu halde tam sayı değildir? İlk olarak rasyonel sayı olduğu halde diyorsa, rasyonel sayı deyince A bölü B ya da bir sayı bölü başka bir sayı olacak şekilde yazabilmem lazım. Burada tek dikkat edeceğim yer payda sıfır olamaz. Rasyonel sayıyı bozan tek durum şu anlık bu. E burada eksi dokuzun altında gizli bir var. Hepsi A bölü B şeklinde yazılıyor. Eksi artı olması hiç önemli değil. Hepsi rasyonel sayı. O zaman hangisi tam sayı değildir? Tam sayı diyorsak da böyle kesirli olmaması lazım. Rasyonel sayı gösterim olmaması lazım. E kırk beşi beşe böldüm dokuz çıktı. O zaman bu bir tam sayı. Eledik. Eksi dokuz zaten tam sayıydı. bire bölsek de aynı şey çıkacak. E sonra bakıyorum. Eksi on sekiz üçe bölünüyor. Eksi bölü artı. Burada yazması da artı var. Eksi altı. E bu da bir tam sayı. Ama kırk iki dörde tam bölünemeyeceği için hatta burada on tam iki bölü dört gelir. Yani on ile on bir arasında bir sayı. O zaman cevap Ceyhan. Bir sonraki sorumuza geçelim. on dört bölü üç n eksi altı ifadesinin rasyonel sayı olması için a'nın kesinlikle alamayacağı değer kaçtır? Hatırlayın, bir önceki derste, bir önceki sorumuzda söylemiştim. Payda kesinlikle sıfır olamıyordu rasyonel sayı olabilmesi için. Hatta sayı olabilmesi için bile diyebiliriz. Çünkü doğal sayılar da aynı zamanda rasyonel sayı, tam sayılar da bir rasyonel sayı olacak. E bu sebeple rasyonel sayı olmuyorsa diğer hiçbir sayı olmayacak. Doğal sayı da olmaz, tam sayı da olmaz. O zaman paydayı sıfır yapan değer üç n eksi altı eşittir sıfır. E ben üç n sayısından altı çıkartmışım, sıfır olmuş. O zaman sıfıra altı eklerim. üç n altı olur. Yani tersten işlem yapıyorum. Bir sayıdan altı çıkarttığımda sıfır ise o sayı aslında sıfır artı altı altıdır. Sonra bir sayıyı üç ile çarpmışım, altı olmuş. E sayım kaçtır? ikidir. Burada payda sıfır olamayacağı için iki yazarsam sıfır oluyor. O yüzden cevabımız Bursa olacak.
Yukarıda verilenlerde hangileri doğrudur? Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Evet, demin de söyledim aslında. beş bir tam sayı, altına gizli bir çektiğim vakit rasyonel sayı oluyor. Her tam sayının altına gizli bir çekebiliriz. Her rasyonel sayı bir tam sayıdır. Mesela üç bölü beş. üç beşe bölünüyor mu? Hayır. O zaman bu sıfır ile bir arasında bir sayı. Virgüllü bir sayı gibi de düşünebilirsiniz. Ama tam sayı değil. Tam çıkması lazım sayının. iki elendi. Zaten iki elendiği vakit şıklarda ikiler var. Test mantığına göre bunu da yapabilirsiniz böyle. Her doğal sayı bir rasyonel sayıdır. E doğal sayı dört sayısı altına gizli bir koydum. Rasyonel sayı sıfır sayısı gizli bir koydum. sıfır bire bölündü sıfır. dört bire bölündü dört. O zaman her sayının altına bir yazabiliriz. Burada unutmayacağım şey payda da sıfır olmuyordu. Bu da doğru. Cevap bir üç. Aşağıda verilen sayı doğrusunda eksi bir ile eksi iki arası yedi eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A rasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şimdi rasyonel sayıları sayı doğrusunda göstermede dikkat edeceğimiz husus iki tam sayı arasını kaç parçaya bölmüş? E bize yedi eş parçaya böldüm diyorsa burada yedi parça olması lazım. Bir daha göstereyim. Saymayı da böyle bombe bombe yapıyorduk. Çizgileri sayınca bir eksik çıkabiliyordu. O zaman payda yedi. E biz tam kısmına bakacağız. Sıfırdan eksi bire doğru gidiyorum. Ters yönde gidiyorduk burada. Eksi bire geldim. Eksi ikiyi daha geçemedim. Eksi ikiye ulaşamadım. Eksi biri geçtim. O zaman buradaki tam kısım eksi bir. Sonra buradan tersten yaptığımız için oklara bir, iki parça gittim. Eksi bir tam iki bölü yedi doğru cevap olacak. E şıklara baktım. Eksi bir tam iki bölü yedi yok. Ne yapacağız o zaman? Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirecek. Çevireceğiz. Eksi aynen kalır. Paydayla tam kısmı çarpıyorum. Payı ekliyorum ama bu eksinin konumuzla alakası yok. Eksi kesrin eksi olduğunu gösteren bir şey. Yani eksi sayıyla çarpıyorum gibi düşünmeyin mutlaka. E, yedi kere bir yedi. iki daha ekledim. dokuz. Payda aynı kaldı. Şıklara bakıyorum. Eksi dokuz bölü yedi var mı? Var. A şıkkındaki değerimiz eksi dokuz bölü yedi. Yani bize soruda eksi bir tam iki bölü yedi diye de cevaplarda verebilir. Eksi dokuz bölü yedi olarak da verebilir. Biz hangisini buluyorsak şıklarda yoksa diğerine çevirmek durumundayız. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Eksi on sekiz bölü beş rasyonel sayısı sayı doğrusunda hangi iki tam sayı arasındadır? Evet, hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmak için şu on sekiz bölü beşi Tabi eksi olduğunu unutmuyorum. Eksi kaç tam kaçta kaç olduğunu bulacağım. Ama biz bölmeyi bulurken eksiyi yazmayacağım tabi. Eksi olduğunu belirttim. on sekizde beş, üç defa. beş kere üç, on beş. Çıkarttım üç. Burada gelen yer tam kısmı. Kalanda gelen yer pay kısmı. Böldüğüm sayımız payda kısmı olacak. E kaç tam? üç tam. üçün hizasını ortalayıp yazacağız kesir çizgisini. Pay kısmı üç. Payda değişmiyor zaten. Eksi üç tam üç bölü beş. O zaman sayı doğrusunu düşünürsek eksi olduğu için zaten sıfırdan başladık. Eksi bire geldik. Burası sıfır tamlı yerler. Eksi ikiye geldik. Burası eksi bir tamlı yerler. Eksi üçe geldik. E bu aradaki yerde daha eksi iki ile eksi üç arası olduğu için eksi iki tamlı yerler. O zaman bizim sayımız eksi üçten sonra oluşacak. Eksi üç ile eksi dört arasında eksi üç tamlı yerler. E burada ise bizim değerimiz. Burayı beş parça bölüp üçüncüsü olacak. Ama bize kaçla kaç arasında olduğunu sorduğu için hemen eksi üç ile eksi dört arasında olduğunu belirliyoruz. Cevap D şıkkı. Geçiyorum bir sonraki soruya. Aşağıdaki sayı doğrusunda eksi iki ile bir arası on iki eş parçaya ayrılmış. Buna göre A rasyonel sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir defa burada eksi kısımdayız. Şıklara bakıyorsunuz. Hepsi eksi mi? Evet. Eleyebileceğim bir şık yok. Test formatında unutmuyoruz. Gerekiyorsa şıkları eleyeceğiz. Hızlı bir şekilde sonuca gideceğiz. Şimdi burada eksi iki ile bir arasını on iki parçaya bölmüşüm. Öncelikli olarak büyük sayıdan, tam kısımdan küçük sayıyı çıkartalım. Çünkü bunlar ardışık sayı değil. Yani sıfır ile bir arası olsa başka bir şey olacaktı. Ama bu eksi iki ile bir arası diyor. E o zaman nasıl yapabiliriz? birden eksi ikiyi çıkartacağım. Eksi eksi artı olduğu için üç. Yani burada üç tam var. üç parçamız var. on ikiye bölersem üçü üç parça on ikiye bölündüğüne göre bir parça paydalar dört olacağını anlıyorum. Yani üç bölü on iki dediğim vakit burada gelecek bir bölü dört sayısı her bir adımda bir bölü dört ilerleme varmışı gösteriyor bize. E sonra biz <clears throat> on iki parçayı üç tama böleceksek dört parçada bir, o zaman sayı gelecek. bir, iki, üç, dört parça gittim. Burası ne olacak? sıfır. bir, iki, üç, dört parça gittim. Burası ne olacak? sıfır. Şey bir azaldık. Eksi bir. sıfırdan bir azaldık. dört parça gittim. Eksi iki. Doğru. E sonra biz her bir adımda bir bölü dört gidiyorduk. Buradan bir tane gittim. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört. Eksi yönde gittiğim için. üç bölü dördü yazdım. E, eksi bir tamdan çıktığımız için eksi bir tam üç bölü dört. Şıklara bakıyorum. Hiçbiri tam sayılı kesirdir. Bileşik kesir. Burada taktiğimiz belliydi. dört ile biri çarpıyorum. dört. üç ekledim. yedi.
yedi bölü dört geliyor. Bakın çarparken bu sayıyı eksi bir gibi düşünmüyorsunuz. bir gibi düşünüyorsunuz. Eksi sonuca gelecek. Eksi yedi bölü dört demek ki doğru cevabım. Evet, bu soru biraz mesela karışıktı. Tekrar çözümü izleyebilirsiniz. Anlamadığınız yer olursa yorumlarda belirtin. Verilenlere göre Esra'nın aklından tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aklından bir rasyonel sayı tut diyor Ali. Esra tuttuğum rasyonel sayı aynı zamanda negatif bir tam sayı. O zaman negatif bir tam sayı ise rasyonel sayının pay ve paydasını böldüğümde sonuç tam çıkması lazım. on beş altıya bölünmez. Mesela deneyelim. on beş bölü altı iki defa var. on iki çıkarttım üç. Yani bu iki tam üç bölü altı oluyor. Tam değil. Tam sayı değil. Tam sayılı bir kesir bu. Gitti. Eksi on sekiz dokuza böldüm. Eksi dokuza. E on sekiz bölü dokuz çarpım tablosundan biliyorum eksi. Şey iki. Eksiyi eksiye böldüm artı artı iki. Tam sayı. Ama bize ne diyordu? Negatif bir tam sayı. Bu da gitti. Eksi on dokuz dokuza bölünmez. Bu da gitti. Eksi yirmiyi artı dörde böldüm. Eksiyi artıya bölünce eksi gelir. Ya da düşmanımın dostu düşmanımdır gibi de düşünebilirsiniz. yirmi bölü dört beş. Eksi beş negatif bir tam sayı. E aynı zamanda A bölü B rasyonel sayı. O zaman cevabımız D şıkkı olacak. Evet, böylelikle bu konu tarama testimizin sonuna geliyoruz. Önceki konularda varsa eksiğimiz mutlaka konu tarama testlerini, konu anlatım videolarımızı izleyin. Oynatma listelerinden bularak. E, dersin faydalı olduğunu, yararlı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.